Danimarka patatesi sadece Erka Gross'ta var. Ev çemenimiz mis gibi.
Danimarka patatesi.
Danimarka patatesi. Ayşe teyze, Fatma teyze, Hatice teyze hepsine rakibim patateste.
Gaz koyuyor diyorlar.
Kim diyor? Fiyatlarda şaka yaptık. Bol koyduk, fiyatları düşürdük. Hiç yükseltmedik zaten de.
Kaç lira böyle?
Kaç para biliyor musun?
elli, yetmiş.
yetmiş lira.
İyi.
on lirası ekmek zaten.
Yarım ne kadar ustam?
otuz beş lira.
otuz beş liraya. Karın doyar mı?
mister mister Beast'i pastacı yapan hayat bize neler etmez ki?
Neler yapmaz ki?
mister Beast, mister Beast'in olmaya çalıştığı tostçu.
Burası yana, Seyhan Sanayi. Sanayi.
mister Beast'in bıyıklarını kıskandığı tostçu.
Çıkma.
Maşallah.
Şöyle fiyatlara da bakalım. Köfte otuz beş, kızartma otuz beş, pardon köfte elli, otuz beş, elli, otuz.
Mütevazi insanın karşında.
Yani elliden yukarı bir şey yok burada.
En pahalısı elli lira.
Adres alalım ustam.
Yeni Sanayi Sitesi, Mehmet Nuri Arıkan Caddesi, Surat Kargo karşısı.
Ellerine kollarına sağlık.